Merhabalar, ben Enes Çavuş. Topkapı Okulları'nı temsilen, bugün okulumu temsilen buradayım. İstanbul Gençlik Oyunları'na atletizm 60 metre birincisi olarak İstanbul şampiyonu oldum. Başakşehir'de derece yaptım birinci olarak. Mutluyum, gururluyum, okulumu temsil ettim, birinci oldum. Başakşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim bu organizasyondan dolayı.
Merhaba, ben Aslı Ocak. Voleybol turnuvasına katıldık. Çok eğlendik, çok keyifli maçlar geçti. Yasin Kartoğlu'na ve Başakşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Başak Düzen, Tokat Atakent Spor Lisesi'nden katılıyorum. Kız basketbol takımı olarak yarışa katıldık. İkinci olduk, çok heyecanlıydı. Maçlar o kadar keyifli geçti ki. Bu sene benim son senem ama takımımıza bir sonraki senelerde yine burada görmeyi planlıyoruz. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Her şey çok güzeldi.
İsmim Burak Tiryaki, Tokat Atakent Spor Lisesi'nde son sınıf öğrencisiyim. 3 senedir Gençlik Oyunları'nda futbolda katılıyoruz. 2 senedir şampiyon olduk. Bu sene ikinci olduk. Ama İstanbul'da birinci olduk, çok mutluyuz. Başakşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Yüşra Erdoğan. Necip Fazıl Kısakürek Anadolu Lisesi'nden katılıyorum. Başakşehir geneline çok teşekkür ediyorum. Çok eğlendim. Atmosfer efsane zaten. Başka hiçbir şey demiyorum. Balon futboluna katılmıştım. Orada Başakşehir'de birinci olduk. İstanbul genelinde ilçe ikincisi olduk. Her şey için minnettarız. Çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.